Arkadaşlar merhaba, bugün Kazakistan'da Pull and Bear'a bakacağız. Bakalım fiyatlar nasıl burada? Türkiye ile yakın mı yoksa daha fazla mı daha az mı? Tek tek ürünleri inceleyelim. Şu an mağazaya girdik. Şöyle görebilirsiniz. Tek tek bakacağız. Öncelikle kuru ben size söyleyeyim. Burada tenge, buranın yerel para birimi tenge. dört yüz elli beş, beş yüz tenge bir dolara denk geliyor. Türk parası cinsinden söylemeyeceğim. beş yüz tenge bir dolar. Ona göre böleriz ürünlerin hepsinde. Şimdi ürünleri tek tek geçelim. Mesela şöyle bir ürün var. Fiyatı dört bin tengeye düşmüş. Yani sekiz dolar. Şu sekiz dolar. Sizce sekiz dolar eder mi? Daha farklı bir pantolon var burada. Burası bayan reyonu. Bunun fiyatına bakalım. Bu da yedi bin tenge. on dört dolar yapıyor. Ayakkabılara bakalım. Ayakkabının fiyatı yirmi dört bin tenge. Bu, bu pahalıymış biraz. Sezon ürünü bu sanırım. kırk sekiz dolara denk geliyor. elli dolar. bin, bin lira civarı yapıyor. Yerel bizim kurumuzdan. Başka şurada daha farklı ürünler var. Onlara bir daha bakalım. Sweatshirtler var. dört bin tenge sabit fiyat vermişler buraya. Yani sekiz dolar. Şöyle bir şey. Pek güzel değilmiş. Beğenmedim. Şöyle bir kapri var. on dolar. Şöyle bir pantolon var. yedi dolara. İspanyol paça. Güzel aslında. Rengi çok hoşmuş bu arada. Şöyle bir pantolon var. O da yedi dolar. Bu arada burada aldığımız her üründe yüzde yirmi vergi oluyor. yüzde yirmi vergi iadesini alabiliriz tax free ile. Şurada bir ayakkabı var. beş dolar fiyatı. Şöyle bir çanta var. on dolara. Şöyle bir çantamız var. Fiyatına bakayım.
yedi dolar. Güzelmiş. Diğer tarafa bakalım. Şurada ayakkabılar var. on bin tenge, yirmi dolar. Şurada. Şu da yirmi dolar yapıyor. Bu güzelmiş bu arada. altı yüz lira civarı, beş yüz liraya denk geliyor vergi iadesiyle. Şöyle bir ayakkabı var. yedi dolara. Ha pardon, evet yedi dolara denk geliyor. Erkek tarafına geçelim. Biraz da beni ilgilendiren tarafa geçeyim. Şu tişört çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel. Fiyatına bakacağım. sekiz bin tenge. dört yüz elli liraya denk geliyor. Şöyle bir kapri bakayım. Bu da yedi dolar. Şöyle çok tatlı bir çanta var burada. on dolarmış. Yok, çok özür diliyorum. yirmi dolara denk geliyor. O kırk dolara denk geliyor. Yanlış hesapladım bunu. Çantayı çok beğendim, hesaplayamadım. <laughs> Çanta çok hoşuma gitti. Şöyle bir gömlek var. Çok tarz, çok cool. Kumaşı da çok iyi aslında. Kumaşı fena değil. Ter yapmaz bu. İçinde de bir tişört var. Güzel. Tişörtten ayrı satılıyor yalnız. on yedi bin tengeymiş. Siz çevirirsiniz güncel kura bakıp. Ben şimdi dolar üzerinden hesaplayacağım. Oo, şu da çok güzelmiş. Çok bayağı kalın, bayağı güzel bir kumaşı var. Türkiye fiyatlarını bilmiyorum. Şurada oversize tişörtler var. En sevdiğim reyon. İşte öndeki rengi çok güzelmiş. Ona bir bakayım ben. Evet, gerçekten çok güzel bir tişört. Fiyatına bakacağım. dokuz bin tenge. yirmi dolara denk geliyor. Pahalıymış bu. Şurada daha farklı bir New York Yankees. New York. Normal fiyatı on üç euroymuş ama burada buranın yerel para biriminde yazmıyor. Heh, yerel bir Avrupa fiyatı on üç euro. Buradaki fiyatı ise sekiz bin dokuz yüz on dört dolara denk geliyor. Evet, aynı fiyatmış.
beş bin tengeye burada tişörtler var. Biraz daha ince. Demin gösterdiklerim çok güzeldi. Kumaşları çok aşırı iyiydi yani, öyle böyle değil. Şurada biraz daha ilerleyelim. Şurada şöyle bir tişört var. Beğenmedim. Şöyle bir gömlek var. Yani giyerler mi bilmem. <laughs> Yakışan giysin. Şöyle bir mont var. yedi dolarmış. Allah Allah. Ama ince biraz. Bazı ürünler çok pahalıyken bazıları gerçekten çok ucuza denk geliyor. Son iki bin yirmi iki dolara mesela bu. Demek ki yedi dolardı, bu yirmi iki dolar. Çok enteresan. Pantolonlara bakalım. Şöyle bir tişört. Oo, kumaşı çok güzel gerçekten. Baskısı falan da çok iyi. dokuz bin tengeymiş bu da. Bunlar hepsi yeni sezon. İndirimli taraf da var. Mesela oraya gitmiyorum, görüyorsunuz değil mi? Kırmızı kırmızı. Karşımda dolu. Ama burada tam tersi bir şey var. Kazakistan'da bunu gördüm. Normalde birçok yerde erkek ucuzken burada bayan reyonu daha daha ucuz. Anlamış değilim. Şurada bir bot var. dokuz bin tenge diyor. Çok kaba, çok kalın. Giyilmez. Demin baktığımız model unisex'miş. Burada erkek reyonunda da aynısını gördük. on bin tenge yirmi dolar. altı yüz liraya falan denk geliyor. Vergi iadesi de alırsak beş yüze denk gelir. Güzelmiş. Ön taraflara bakın. Biraz abiye bakalım. Abiyeler ne kadar burada? Fena değil. Abiye reyonu güzel. Modelleri çok az. O yüzden hiç kontrol etmeye gerek yok orayı. Şöyle bir tişört var. Ben kendim de gezeyim aynı zamanda. Rengi gerçekten mükemmel. Oo, sırt deseni çok iyiymiş. Çok güzel. Van Gogh. Ön taraftaki resim bu arada Van Gogh'a aitmiş. Arkada yazıyordu, okumuşsunuzdur. Çok kaliteli bir tişört gerçekten. Fiyatı kaçmış? dokuz bin. Aslında alayım ben bunu ya. Fazla bir şey değil. Türkiye'de karşılaşır mıyım bilmem. İçimde kaldı bu. dokuz bin tenge yani yirmi dolara falan denk geliyor. Şurada Capri var. üç bin dokuz yüz doksana diyor. Bakalım üç bin dokuz yüz doksandan başlıyor mu? üç bin dokuz yüz doksana mı? altı bin tengeymiş. Demek ki başlayan fiyatlar. altı bin tenge. Şurada bir hoşuma giden bir renk var. Ona bir bakmak istiyorum. Gerçekten kumaşı çok iyi. on binmiş, yirmi dolar. beş yüz liraya falan da tekabül ediyor.
Vergi iadesiyle dört yüz, yüzde yirmi vergi var burada. dört yüz dolara falan gelir. Ceketlere bakalım. Bayan ceketlere bakalım biraz. Önüme çıktı hem. dokuz bin tenge, yirmi dolar. Ama kumaşı çok kötü. Hiç gerek yok. Burada kumaşı çok güzel bir ürün var. on yedi bin tengeymiş. Bunun kırmızı etiketli olsa alınırdı. Ucuz ol-, yani indirimli olsaydı alınırdı. İşte tarafa geçelim. Şu kot ceketlere bakalım. yirmi bin tenge. Yani yirmi, yirmi bin tenge kaç yapar? kırk dolar falan yapar. bin liraya falan denk geliyor. Kumaşı çok kalın ama. Gerçekten çok kalın kumaşı. Şöyle pantolonlara bakalım. Fena değil. yirmi dört bin tengeymiş bu. Evet, yani bakıldığı zaman sezon fiyatları belki Türkiye ile aynıdır ama böyle turuncu etiketler çok fazla var. Mesela şöyle bir ayakkabı yedi bin tenge. Şöyle bir ayakkabı mı dersiniz, terlik mi dersiniz bilmiyorum ama güzel bence. Beğendim. Şöyle iki çifti. yirmi, yirmi bir binden yedi bine inmiş. Güzelmiş aslında. Burada herkes bu, bu tip ayakkabıları giyiyor. Evet bak az önce yirmi binde, yirmi binlik kotlar burada yedi bin tenge. Bak gördünüz şurada ileride yirmi binde, burada yedi bin. Burada yedi bin. Hepsi yedi bin sanırım. Bu da, bu da yedi bin. Şu öndeki. Evet, buranın hepsi yedi bin. Şurası yedi bin. Şuraya komple. Şöyle bir sivit var. Ona bir bakayım. Bu da yedi binmiş. Gerçi aslında güzelmiş bu. Ben bile giyebilirim bunu. Evet, şimdi çıkacağız. Bu kadar yeter. Daha Zara'ya gideceğim. Bershka'ya gideceğim. Zara Home'a da bakabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.